Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ee, ne hangi video sence çekiyorum? Çekiyorum derken arkadaşlar hani ayıp ee, videosunu çekiyorum anlamında. Arkadaşlar bugün CİNAVAR on K Texture Pack videosunu çekiyorum. Aklıma çekecek video konusu kalmadı. Ben de dedim ki bu texture pack'i çekmezsem olmaz. Yeni Cinavar izleyenler de var dedik der şimdi ayıp ediyorsun kral. Yani onu çekmezsen olmaz falan dersin diye. Evimi falan basarsın aman aman. Bu arada arkadaşlar e, girmeyeceğim çünkü e, nasıl diyeyim, çok kısa kısa oluyor. Fight dönmüyor, bir şey olmuyor. Etrafta birisi varsa bir iki el atıp çıkacağım çünkü fight biraz şey yapıyor. Bu arada bugün iki video attım sizin için. Çünkü neden olmasın arkadaşlar? Neden olmasın? Neyse. Lavı da böyleymiş. Adam beni nasıl sektirdi? Gidelim. Bed varsa arkadaşımla falan olduğumda gideceğim. Bekle. Kırma şeyleri böyle de benim X P barlar böyle. Ee, kalp gözüküyor sadece, anlamadım ben de. Hadi bunu Sky normalde ejderha da. Son oyuncu öyle bir özellik gelmiyor işte, akşam yapabilme. CraftRise'da şey beni gözükebiliyor. T N T'sini de göstereyim bu arada. Şöyle şuraya koyayım. Mutsuz bir surat, yani nasıl diyeyim, bıkmış bir suratla bakıyor. Cinavar artık video at yeter. Galiba Cinavar video atmamış. Bu te-, tekstür peki. Sağ tıklayalım bakalım. Ulan son oyuncu sen yok musun sen? Ah. Kafam. Gelme reis.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ee, size Cinavar'ın bundan texture pack alındığını göstereceğim. Ben söylemiştim size. Yani söylemeyi unuttum şeyde, videoda. Arkadaşlar böyle mesela buraya e, genel sohbete sağ yazacaksınız. Onlar da size as yazacak falan konuşacaksınız. Ondan sonra böyle herkes mesela akışkan bir sohbet. Bakın böyle gülücük falan açılıyor. Konuşacaksınız böyle. Az zaten sohbet muhabbet akıyor. C R'ye gelecek bakın konuşursunuz. Sonra böyle bir kanal açılıyor. Burayı sansürlerim büyük ihtimal. Bakın burada Cinavar Private diyor. Bu sunucuya katılacak diyeceksiniz. Ben de katıldım. Ben katıldığım için. Buraya gireceksiniz. Ondan sonra orada odalar olacak. Bakın dur. Göstermeyeyim size. Burayı sansürlerim. Böyle odalar olacak. Buradan istediğiniz peki bakacaksınız. Ondan sonra bir de şöyle bir işlem var. Bakın. Bende o texture pack yok ama bakın. Mesela bu texture pack diyelim. Cinavar diyelim. Bakın. Sağ tık yapacaksınız. Buraya ayıkla diyeceksiniz. Ondan sonra texture pack cluster'ını atacaksınız. Bu kadar da. Haydi görüşmek üzere.